Merhabalar. Kilo vermek için gerekli her şeyi yapıyorum fakat tartıdaki sayı bir türlü düşmüyor. Kilo veremiyorum, hatta kilo alıyorum diyorsanız şunları gözden geçirebilirsiniz. İlk olarak herhangi bir hastalığınız olup olmadığını değerlendirelim. Örneğin tiroid, insülin direnci ya da insülin direnci önlenmezse bir ileri safha olan diyabet hastalığı yani şeker hastalığı ve P C O S hastalığı gibi hormonal hastalıklar kilo veriminizi engelleyen başlıca durumlar olabilir. Tabii bunlarla ilgili tanı almanız için mutlaka doktora muayene olmalısınız. İkinci sıraya uykuyu koyabilirim. Daha önceki videolarıma bakarsanız uyku düzeninin kilo verme sürecinde ne kadar önemli olduğuna değinmiştim. Düzenli uyku, özellikle gece on birden ikiye kadar uyuyacağımız uyku, metabolizmada hormonların yenilenmesi ve düzenlenmesini sağlar. Gece uykusunun kalitesiz ve düzensiz olması hormonal olarak bir düzensizlik ve dolayısıyla metabolizmada yavaşlama ve iştah dalgalanmalarına neden olur. Özellikle gece on birden sabah altı yediye kadar düzenli uyuyup uyumadığınızı değerlendirebilirsiniz. Bir diğer faktör maalesef bizim kendi deneyimlerimizle neticelendiremeyeceğimiz ve yine mutlaka doktor muayenesine ihtiyaç duyduğumuz vitamin mineral değerleri. Halk arasında kansızlık diye ifade ettiğimiz demir mineralinin eksikliği kilo verimini en çok etkileyen mineral eksikliklerinden biridir. Bununla beraber magnezyum minerali eksikliği, B grubu vitaminlerinden B on iki, B altı, B bir eksikliği ve D vitamini eksikliği kilo veriminizi engelliyor olabilir. Doğum kontrol hapı, antibiyotik kullanımı veya kortizonlu ilaçların kullanımı da kilo veriminde etkendir. Beslenmede yapılan hatalara gelecek olursak, gün içerisinde çok fazla şeker, şekerli gıdaların tüketiliyor olması. Örneğin tatlılar olabilir. Bunun dışında beyaz un ve beyaz undan oluşan hamur işi gıdaların fazlaca tüketimi büyük bir etkendir. Ve bir de tuz ve tuzlu gıdaların tüketimi kilo veriminizi engelliyor olabilir. Gün içerisinde hangi gıdaları tükettiğimiz kadar hangi saatlerde tükettiğimiz de oldukça önemlidir. Eğer gün içerisinde çok düzensiz besleniyorsanız veya gün içerisinde bir şey yemeyip akşam geç saatlerde çok fazla besin tüketiyorsanız kesinlikle bu da kilo veriminizi engelleyen önemli bir durumdur. Sıradaki faktör hareketlilik durumu. Gün içerisindeki iş temponuz kesinlikle sizin çok iyi bir fiziksel aktiviteye sahip olduğunuz anlamına gelmez. Aktif bir şekilde çalışıyor olmanız aslında vücudunuzun artık normal olarak kabul ettiği bir durumdur. Gün içerisinde en az kırk kırk beş dakika nabzı yükseltecek, kan dolaşımını hızlandıracak bir fiziksel aktivite artışına ihtiyacınız olabilir. Örneğin dışarıda hızlı tempo kırk dakikalık yürüyüş yapmak gibi ya da evde bir yürüyüş videosu uygulamak gibi. Eğer iş yerinde oldukça hareketsizseniz veya evde hareketsiz bir rutininiz varsa en az birer saat aralıkla kalkıp beş on dakika yürüyüş yapmalı. Kan dolaşımınızı biraz da olsa hızlandırmalısınız.
Peki sizin kilonuzu bunlardan herhangi biri engelliyor olabilir mi? Bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.